Aynı gün bir tane daha video çekiyorum. Hatta o videoyu yükledim ben. Hemen sonra çekiyorum. Belki videoda demeyi unutmuş olabilirim ama benim 4 tane daha kutu oyunum var. Ben size bunların oynanışlarını da gösterecektim. Bir tane kutu oyunumda birden fazla var. Onunla başlamak istiyorum. Hatta onu en sona bırakıyorum. Diğerlerinde bir tane var. İlk önce mandala ile başlamak istiyorum. Benim için en zor oynanan oyun çünkü mandala. Bayağı zor bir oyun. Bu şekilde göstereyim. Şöyle. Tam gördüğünüzden emin değilim. Şu anda elime alıp göstereceğim. Yine kutu oyunlarına dayadım. Şöyle ahşaptan yapılmış bir tahtamız var. Ona 6 tane çukur yapılmış. Şöyle alayım ben. Burada taşları var. Her çukura 4 tane taş koyuyorsunuz. Ama şurada uzun şeyler var. Benimki katlanamıyor, sizinki katlanabilir. Biz bu yüzden burası benim oluyor, burası babamın oluyor veya karşımızdaki insanın. Nefesim kesildi bir anda, pardon. Bunlara da bir tane koyuyoruz çünkü artıyor. Kapında da gösteriliyor dizilişi aslında. Şimdi bunun oynanışı var. Oynanışları mangala nasıl oynanır falan yazabilirsiniz. Veya mandala nasıl oynanır. Şimdi ben bunları dizeceğim. Hızlıca diziyorum. Her kutuda dediğim gibi 4 tane olması lazım. Ama şu nasıl desem büyük, uzun olanlara sadece bir tane koyuyoruz. Bunda okey gibi bir şeyler var. Yani nasıl desem bilmiyorum. Ama bu böyle oluyor. Hepsinin şeyini gösteremeyeceğim çünkü maalesef pilim azalıyor. Burada zıp zıp tavşan oyunum var. Hemen alayım onu. Bayağı kötü bir yerden aldım. Şöyle bir zıp zıp tavşan oyunum var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Video içinde ekran çevirmeyi de bilmiyorum. Burada tavşanlar var. Kartlar var. Kartlardan seçtiğiniz mor, Mor, sarı, pembe ve mavi renkleriyle, yanlış da söylemiş olabilirim bu arada renklerini. Renkleriyle ne yapacağız? Düşmeden şu ortadaki havuca ulaşmaya çalışacaksınız. 5-99 yaş arasıymış. Mandalaya kaç yaş arası olduğunu bilmiyorum. Evet, şurada bir bakalım kim diye bir oyunumuz var. Burada bir tane kart seçiyoruz. Kart seçiyoruz ve şurada 5 tane hakkımız var. O 5 tane soru hakkımızı kullanıyoruz. Gizli karakteri bulmaya çalışıyoruz. Eğer doğruysa puan kazanıyoruz. Şimdi geldik 9'luya. 9'luda bana nasıl diyeyim, yengemler almıştı. Amcamlar, yengemler. Onlar almıştı bana bu oyunu. Oynamak istiyordum ben de. Bugün depoda buldum onu. Koyayım kameramı da. Evet, burada beyaz satranç şeyim var. Taşlarım. Bu satranç şeyimin şeyi işte, siz anladınız. Burada siyah taşlarım var. Başka şurada bir tane oyun şeyi var. Böyle üçünü yapmaya çalışıyoruz. Bir dakika alıyorum. Burada bir tane tavlamız var. Bunun adını bilmiyorum yani ben. Buna ben 3 in a row yazıyor. Tabi bu şey İngilizce. Ben İngilizce anlamını bilmiyorum. O